MSÜ bitti. Şimdi ne yapmalıyım? MSÜ'den ne ders çıkarmalıyım? Merhaba arkadaşlar, ben Efe Bekteş. Bugün MSÜ'de 2999. iken TYT'de nasıl 75. olduğumu anlatacağım. Şimdi birinci yapmamız gereken şey durum analizi. Bir acil durumda olduğunuzu düşünün. Bir gemi var ve gemi batıyor. Ne yapmanız gerekir? Önce elinizde ne var bunu tahlil edersiniz. Veyahut bir adaya çıktınız. Gemi batmış. Elinizdeki erzakları kontrol edersiniz. Şimdi ne yapacağız mesela? Türkçe'de 6 yanlışımın olduğunu göreceğiz. Fende de 3 yanlışım olduğunu göreceğiz. Matematikte 2, sosyalde de 1 yanlış var. Şimdi burada hemen ne yapmak lazım? Şunu düşüneceğiz bir dakika. Toplam burada 12 yanlış var. 6'sı Türkçeden. Demek ki ne yapmak lazım? Benim Türkçe çalışmam lazım. Birincisi. İkincisi de sosyal bilimlerde bir yanlış var. Sosyal bilimlerde MSÜ biraz daha zor olduğu için bu kabul edilebilir bir şey. Ama fendeki 3 yanlış veya işte matematik 2 bir yanlışlar hiç kabul edilebilir şeyler değil. Şimdi ne yapmamız lazım o zaman? Şimdi ne yapmışım ben? Gördüğünüz gibi fendeki yanlışlar ve sosyaldeki yanlışlar gitmiş, matematikteki yanlışlar gitmiş. Çünkü Türkçedeki yanlışlar da yarıya inmiş ve 75. olmuşum. Şimdi burada şuna dikkat çekmek lazım. Ben burada 75. olurken, yani buna çalışırken o 2999. olduğum zamandaki önümdeki 2998 kişi de benim gibi çalışıyordu. Yani olması gereken şey şu. Sizin çalışmanız gerekiyor ama sizin başkalarını geçecek kadar çalışmanız gerekiyor. Bu yüzden bizim yapmamız gereken şey ne? Gelip stratejik bir şekilde ilerlemek. Şimdi öncelikle MSÜ'nün ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Bu önceden izleyenler için de önemli kısım. MSÜ askeri öğrenci adaylarını tespit eden bir sınav. Bu yüzden sınav askeri öğrencileri seçmek için tasarlanmış. Yani MSÜ ile TYT'nin bazı farkları var. TYT'de 120 soru var, 135 dakika var. MSÜ'de aynen bu şekilde. Aslında format aynı, sadece sosyalde biraz farklılıklar var. Bunu diyebiliriz. Şimdi sosyalde askeri bir sınav olduğu için devlet askeri öğrencilerin genel bilgisinin daha çok tarih bilgisinin daha geniş olmasını istiyor. Mesela MSÜ'de burada Tolunoğlu Devleti ile alakalı bir bilgi sorusu varken aynı dönemle alakalı bir soru burada Gazneli Devleti ile alakalı bir yorum sorusu olarak karşımıza çıkmış. Şimdi MSÜ dediğimiz şey bir sınav provasıdır. Yani birçok öğrencinin ilk resmi sınav deneyimi bildiğiniz gibi MSÜ. Aynı zamanda ne oluyor bu sınava girdiğimiz zaman? Biz belli bir süreyle oturuyoruz. Resmi bir ortamı hissediyoruz. Ortamı tanıyoruz. Birçoğunuz fark edeceksiniz ki ya çok stres yaşayacaksınız ya da ilk sınav deneyimimiz olduğu için o farklılığı o sınav esnasında hissetmişsiniz ve hissedeceksinizdir. Bu yüzden o resmi sınav deneyimi, zaman tutma, süre yönetimi, gözetmenin sürekli dolaşması, ayak sesleri, bunlar hep bir önemli etkendir. Bu durum da doğru zannedilen yanlışların veya doğruların açığa çıkmasına sebep oluyor. Nasıl yani? Denemelerin seviyesi çok değişken olduğu için ve denemelerin içindeki soru kalitesi de tutarlı bir şekilde olmadığı için öğrenciler diyor ki ben 90 net yaparım, 75 net yaparım. Herkes kafasına göre bir netler söylüyor. Çevrenizde de bunu duymuşsunuzdur. Ama sınava girdiğiniz zaman sınav Dengeli bir sınav olduğu için bunu da görmüş olacaksınız. Yani sınavın iç içe geçmiş bir zorluk ve basitliği olduğu için ÖSYM aslında gayet güzel bir şekilde, çok hassas bir şekilde, yani çok küçük farklarla öğrencileri güzel bir şekilde sıralamayı becerebiliyor. Yani bunu yıllardır yapıyorlar. Basitlik ve zorluktan kastettiğim şey şu. Sınavdaki sorular ilk bakışta basit gözüküyor ama içerisinde ÖSYM kazanımlara yönelik bazı detaylar seçtiği için, öğrenciler de kazanımlara yönelik bazı yerlere çalışmadığı için ne oluyor? Basit görünen sorularda yanlış yapılabiliyor. Bu da aslında ÖSYM müfredatının önemini bize bir kez daha göstermiş oluyor. Peki ben ne yaptım? Diyelim burada yanlışlarımı gördüm. Türkçenin 6 yanlış var, fende bir yanlış var, böyle böyle böyle. Her sorunun MSÜ'de gelip de doğru veya yanlışınızı görebiliyorsunuz. Ben bunun hangi soruymuş doğru yap, ben hangisini yanlış yaptım. Geldim mesela örnek veriyorum. Bu AYT 11. sınıf ile alakalı. Ben bunun 9-10 için her sene için OGM materyalde bu böyle bir kısım var. Bu da şöyle bir kısım. Sizin soru seçerek test hazırlamanıza yol açıyor. Nasıl yani? Örnek vereyim. Vektörlerin özelliklerini açıklar. Bunu seçiyorsunuz. Bu kazanımı seçelim. Seçtim diyelim. Seçtim mesela. 3 kazanım seçtim. Buradan listeleye basacağım. Listeye bastığım zaman fizik ve biyolojide örnek veriyorum. Ben 2 tane test hazırladım hızlıca. Kolay bir şekilde kendi konu eksiğime yönelik bir soru seçimi yapabiliyorum. Bu ne demek peki? Ben tek tek ÖSYM'nin şu kazanımı doğru, bu kazanım yanlış. Buna göre aklımda belirleyerek fizikte, biyolojide kendime özel, yani bir özel ders alıyormuş gibi, ya birisi bana özel olarak soru hazırlıyormuş gibi böyle bir duruma kendimi geliştirebiliyorum. Şimdi video bu kadardı. Eğer ders izleyecekseniz ders videonuza devam edin. Ders izlemeyecekseniz yorumlara kaydırıp da veya işte başka gereksiz videolara geçmeyin.